Evet, İstanbul Tuzla'da Tuzla sahildeyiz. Sevgili kameramanımla bugün Tuzla'nın güzelliklerini çekelim derken burada bir teyzemize rastladık ki sahilden bile güzel ve tatlı. Teyzeciğim merhabalar.
Merhabalar oğlum. Hoş, hoş geldiniz.
Nasılsın canım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Böyle geziyordum ben bu sevgili kameramanımla.
İyi yapmışsınız. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hemen belirteyim, teyzemin yanına geldim.
Tamam.
Teyzem nerelisin dedim. Kocaeliliyim dedi. Hayat hikayesini anlatıyordu ki sen dur dedim. Ben senin hayat hikayeni dinleyeyim dedim.
Tamam.
Teyzem kaç yaşındasın?
yetmiş dört yaşındayım.
Maşallah.
bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum.
Allah uzun ömür versin.
Amin hepimiz.
Teyzem burada patikler satıyorsun, lifler satıyorsun, yelekler satıyorsun.
Evet, yelekler satıyorum.
Bunların hepsini sen mi örüyorsun?
Evet, evet ben örüyorum. Ben, ben örüyorum.
Maşallah, gözlerin yorulmuyor mu?
Gözlük de takıyorum. Gözlük de var yanımda.
Ay canımın içi benim.
Ne yapayım? Aylak durmaktansa hem hastalıkla uğraşıyorum hem bunlarla uğraşıyorum. Kafamı dağıtıyorum. İyi oldukça çıkıyorum sahile.
Hı hı.
beş on kuruş satıyorum. Alanlar da oluyor, alamayanlar da oluyor.
Hastalığın neyin var?
Akciğer kanseri.
Aman teyzem.
Akciğer kanseri.
Ne zamandır?
Dört seneden beri.
Ay kurban olayım ben sana ya.
Dört sene oldu yavrum işte.
Amca var mı?
Yok. on yedi sene oldu rahmetli oldu.
Vay, Allah rahmet eylesin.
Ha.
Çoluk çocuk var mı?
Var. Onlar da kendi mücadelesindeler. Kendi geçimindeler. Evleri var, yurtları, yuvaları var.
Evet.
Onlardan da bir şey talep edemiyorsun hiç. Hayat pahalı. Bunlar da geçim derdindeler.
Sen burada hem satıyorsun hem örüyorsun.
Hem örüyorum, hem örüyorum, hem satıyorum işte böyle.
Şimdi Tuzla sahilde teyzemizi görmek, gelmek, ziyaret etmek isteyenler buyursun gelsin.
Buyursunlar gelsin.
Bir kere bunu söyleyelim.
Buyursunlar gelsin.
Hastalığın sende bir iz bıraktı mı? Tedavisini oluyor musun teyze?
Bıraktı yavrum, bıraktı her tarafım. Bak tırnaklarım değişti.
Anam kurban olurum.
Kollarım, kollarım değişti.
Kurban olurum. Ne oldu kollarına?
Kemoterapi alıyorum ya. Hep kollarım yara oldu.
He. Saçlarda bir şey var mı teyze?
Kemoterapi alınca bir şey yiyemiyorum. Halsizlik bırakıyor. Ondan sonra azıcık üç dört gün kendime geliyorum. Hadi bir hafta sonra gene gidiyorum. Gene, gene kemoterapi alıyorum.
Yeniden kemoterapi. Sigorta falan var mı?
Beyimden emeklim vardı, emekli maaşım. Ama işte çocuklara yardım ediyorum. Krediler çektim. Kredi borçlarıma gidiyor işte.
Allah.
beş on kuruş bunları satıp harçlık yapıyorum kendime de işte.
Ev kira mı teyze?
Yok elhamdülillah.
Al.
Bir altı bir eski evimiz var. Yetiyor, kiracı değilim. Kiracıyım desem yalan. Küçük eski bir evim var şurada. Köfteci doktorun arka kısmında.
Evet. Teyzem çok onurlu bir duruşun var ya. Kurban olurum. Çok şirin olduğun çok belli.
Öyle hiç kimseden bir şey istemedim de hiç.
Ağlama teyzem. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim başıma öyle işler geldi ki, aha kameramanım da biliyor. Anlatsam buradan önünü göremezsin. Vallahi billahi.
Bu dünya böyle imtihan dünyası teyzem.
otuz yaşında bir oğlumu kaybettim, anlattım ben bunca.
Evet.
En büyük oğlum trafik kazasında işte ondan sonra.
Allah rahmet eylesin teyzem.
Ona üzül üzül bu hale geldim oğlum işte.
Üzüntüden kanser oldun.
Üzüntüden dedi doktor. Sigara içmem, sigara içenin yanında durmam. Neye üzüldün teyze dedi. Dedim böyle böyle oğlumu kaybettim. Ondan sonra işte böyle üzül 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 bu hale geldim oğlum işte.
Benim anam da bin dokuz yüz elli üçlü.
Ben de kırk dokuz diyeyim, ben de bin dokuz yüz
Senden yaşıt hemen hemen. kırk dokuzlusun, babamdan bir yaş küçüksün sen. Babam kırk.
bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum ben de oğlum işte.
Kocaeli'nin neresinden teyzem?
Ada, Adapazarı Taraklı.
Taraklı. Zor olmuyor mu teyzem? Tek yani emekli maaşı ne kadar bu arada teyzem yanlış?
Yavrum hiç bilmiyorum ben. Hiç, hiç kredi öyle bir şey galiba.
sekiz bin lira on bin liradır.
Kredi kartım bende değil, çocuklarda.
Ay.
Benim ihtiyaçlarımı görüyorlar. Allah razı olsun. Hepsi de, hepsi de görüyorlar. Bir zaman küçük oğlum baktı. Bir sene, bir buçuk, iki sene o baktı. Ondan sonra kızım aldı yanına, kızım baktı. Öyle işte arada bir oraya bir oraya gidiyorum yavrum öyle işte.
Evet.
Kızım da kalp krizi geçirdi. Bu kış gidemedim.
Çok geçmiş olsun.
Sobam, evim sobalı, doğalgazlı değil evim benim. Ondan sonra e, yakıyorum işte, zar zor yakıyorum işte yavrum, ne yapayım?
Sobayı nasıl yakıyorsun teyze? Odunu kömürü nasıl alıyorsun?
So, vallahi ben odunu kömürü almadım. Bir çocuğa baktığımın, İrfan diye bir çocuğa baktığımın bir oğlum var.
Evet.
On çuval kömür getirdi bana bu kış, Allah razı olsun. O bana yetti. Bitince haber ver Ayşe teyzem, gene getiririm ben sana dedi. Çocuk baktım ben senelerdir Tuzla'da, temizliğe gittim. yirmi sene çocuk baktım Tuzla'da oğlum.
Evet.
Benim baktıklarım anne oldular, baba oldular.
Ay. Sana çocuk da güvenilir teyzem ya. Sen çok şirin çocuk bakarsın.
Baktım baktım kimini iki aylık aldım, kimini dört aylık aldım, kimini dokuz aylık aldım. Dokuz sene baktım dokuz aylık aldıklarımı. İki kardeşe. Arayan arıyor, aramayan aramıyor. Ne yapalım? Arayan da Allah razı olsun, aramayan da Allah razı olsun. Zaman geliyor, evlatlarını aramıyor, kardeşlerini aramıyor zaman geliyordu.
Gençliğini özlüyor mu teyzem?
Özlüyorum tabii, özlemez olur mu?
Nasıldı senin gençliğinde hayat nasıl?
Oo, çıtır pıtır, çıkır pıtır, nasıldı çıtır pıtır. Öyle yoktu.
Geçim sıkıntısı bu kadar var mıydı?
Yoktu oğlum, yoktu. Şimdi çok zor. Hayat çok pahalı şimdi. Bir markete gidiyorsun. beş yüz lira para yetmiyor her şeyi alayım dersen. Şimdi geçim daha çok zor.
Bakayım şöyle patiklerine. Anam bunlar ne tatlı teyzem ya. Boncuklu falan.
Evet, tığla ördüm onları.
Vallahi sen makine öremez böyle.
He, bak.
Bunu nasıl öğrendin? Bunu gençliğinde mi öğrendin teyze?
Tabii tabii ben gençken örüyordum zaten bunları.
Şöyle kameramanım birazcık zoomlasın, çok hafif. Evet. Sonra geri gelsin.
Bak hep, bak hep bunları bundan örüyorum işte bunları böyle.
Evet.
Bunlar hep şey.
Teyzem bu hayat nedir diye sana söylesem ne dersin?
Vallahi ben bu hayatta hiçbir şey öğrenmedim. Üzüntüden, çalışmaktan başka.
Hayatta bu üzüntüden çalışmaktan başka hiçbir şey anlamadım. Ben Tuzla'da ot gibi yaşıyorum. Ne gezmeye gittim, ne bir tatil bildim. Daha böyle sahilden eve, evden sahile. Çalış, çocuk bak, temizliğe git, merdiven sil. İşte o hayatım öyle geçti.
Teyze bir gün seninle ne yapalım biliyor musun?
Mücadeleyle.
Bak benim kameramanım, sen, ben.
Ne tatil bildi.
Gü- güzel bir kahvaltı yapalım.
Ay canım benim.
Ondan sonra güzel bir adalar turu yapalım mı?
Ay canım benim. Allah, Allah razı olsun.
Emretsen yeter ki.
Sağ olun.
Vallahi bak.
Kısmet.
Güzel bir kahvaltı yapalım.
İş.
Akşam da güzel bir cağ kebabı yiyelim.
Ay canım benim.
Kur'an çarp, sonra da geleyim evine bırakayım seni.
Tamam oğlum.
Söz mü?
Oldu.
Bak ben sözünü aldım.
Ne zaman olacak o?
Sen ne zaman haftaya?
Hafta ortası olsun.
Ha, ya sen ne zaman istiyorsan.
Hafta ortası da.
Gecenin bir yarısı istiyorsan gecenin.
Ama işte hani doktora gitmediğim bir günler olsun.
Sen hangi gün istiyorsan kameramanım numaranı alsın senin.
Şimdi ben, şimdi ben pazartesi günü doktora gideceğim. Saat on ikide belediyenin arabası beştir beni götürüyor, Allah razı olsun.
Hı.
Bu belediye reisinden araba istedim ben.
Allah razı olsun.
Öbürü vermedi bana.
Eren Ali'den.
He, öbürüne gittim vermedi. Gittim gittim vermedi. Bir daha da gitmedim artık. Buna, buna gittim, caminin önünde gördüm. Allah razı olsun. Bir de dediğimi iki etmedi. Cuma günü gördüm, pazartesi günü araba yolladı bana. Allah razı olsun.
Çok genç beyefendi birisi.
Evet öyleymiş. Ben yakından gördüm. Çok genç, çok iyi birisi. Ne ihtiyacın varsa dedi, gel teyze bana dedi.
Evet.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Teyzem bu zabıta mabıta bir şey diyor mu bu?
Zabıta kızıyor, kızıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıtaları kızıyor. Tuzla Belediyesi zabıtaları bir şey demiyor da. Zaten oraya Tuzla Belediyesi zabıtaları karışmıyor buraya.
Ha, büyükşehir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıtaları. Ya zabıtalar da emir kulu yavrum.
Emir kulu teyze.
Ben zabıtalara da bir şey demiyorum.
Ne kadar bir patik?
Onu yüz liraya vereyim oğlum.
Yelekler ne kadar çocuk yelekleri?
iki yüz liraya vereyim onları da.
iki yüz lira. Evet sevgili U B Haber takipçileri. Evet. Tuzla sahilde.
Hı.
Bu teyzeme ha kaç gün buradasın haftanın?
Ben cumartesi pazar buradayım.
Cumartesi pazar geliyorsunuz, geliyorsunuz buraya.
Hava, hava güzel oldu mu buradayım.
Patikleri buradan alıyorsunuz, yelekleri buradan alıyorsunuz, kazakları buradan alıyorsun.
Hadi. İnşallah. İnşallah.
İsteyene istediği örgüyü yapıyor musun?
Yaparım.
Ay canım benim.
Yaparım.
Örneklerinizi alın gelin bu teyzenin yanına. Ona göre.
İnşallah.
Ayşe teyzem, bana felekten bir günün sözünü verdin.
İnşallah. Sağ ol yavrum. Allah razı. Allah razı olsun.
Kahvaltıcıya gideceğiz buradan.
İnşallah. İnşallah yavrum.
Tamam mı? Bir güzel bir kebapçıya gideceğiz.
İnşallah.
Sahilde gezeceğiz, tozacağız.
Ha.
Benle felekten bir gün çalacağım.
İnşallah. Sağ ol. Allah razı olsun.
Bir emrin var mı anam benim?
Çok teşekkür ederim.
Elini öpebilir miyim?
Sağlığınız. Sağlığınız.
Kurban olurum ben.
Sağlığınız. Sağ ol yavrum.
Senin ellerin hasta da olsa öperim ben.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Bu e, şey yaptı bu, kemoterapi yaptı.
Bir anam da sensin benim.
Ellerim böyle değildi benim.
Geçer inşallah anam benim.
Simsiyahtı böyle ellerim.
Geçer inşallah. Geçer geçer.
Şimdi baksana şurası taş gibi daha.
Allah şifa versin.
Kemoterapi verdiler. Daha burası taş gibi daha geçmedi.
Evet.
Bakan pazartesi günü göstereceğim doktora.
Geçecek, eskisinden de güzel olacağını ha göreceksin sen.
Baksana. Şuna baksana oğlum, şuna bak hep. Daha bunlar geçti. Bak daha buralar şiş.
Geçer teyzem, geçer inşallah.
Ee, şiş.
Bak ben kameramanımın numarasını veriyorum.
İnşallah ya.
Bir şey lazım olursa alo dediğinde ben zaten haftanın beş altı günü Tuzla'dayım.
İnşallah. Nerede oturuyorsun sen normal?
Benim şu arkada sahilin orada ofisim var, balıkçıların orada.
Ha, balıkçının.
Emrin olur sen alo de tak oradayım ben.
Tuzla. Tuzla balıkçının orada mı?
Hah vallahi orada bak. Reklam yapmayalım bedava da.
Ha, Tuzla. Tuzla. <laughs> Sağ ol.
Teyzem Allah'ım emanet ol. Kurban olurum ben sana.
Teşekkür ederim yavrum, sağ ol. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak tamam evet.
Teşekkür ederim.
Kazaklar, patikler, yelekler, lifler Ayşe teyzemden Tuzla sahilde.
Teşekkür ederim. Evet.
Arabanıza binin. Abuk subuk yerlere yardım yapıyorsunuz. Gelin Ayşe teyzemin yanına gelin.
Bana yardım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Değil mi? Kadın hakkıyla kazanıyor. Emek, emek, emek veriyor.
Eli, elim, el emeği göz nuru. İpler de çok pahalı yavrum.
U B Haber'in takipçilerine yüzde elli fiyatı artır.
otuz, otuz otuz beşe alıyordum.
Öyle bedavadan sosyal demokrat olunmuyor.
Şimdi kırk beş lira olmuş ipler.
Evet.
yüz gramlık ipler kırk beş lira olmuş şimdi.
Kurban olurum ben sana. Kurban olurum teyzem.
İşte bazı alıyorum, bazı arkadaşlarım getiriyor, Allah razı olsun.
Allah'ıma emanet ol minnoşum.
Ah, sen de çok te- tamam, çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Bana bir söz verdin. Tamam mı? Allah'a emanet ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Bir teyzemin daha yüzünü güldürdüm. Sevgili kameramanımla. Tekrar ediyorum bak. Ney, kazak, ip, yelek, lif. Tuzla sahilde Ayşe teyzeden alacaksınız. Hem de yüzde elli fiyat artırımıyla alın. Hakikaten emek veren, emeğiyle para kazanan yetmiş küsür yaşındaki bu teyzemizden alın. Allah'a emanet olun.